Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir versus bir sniper oynayacağız.
Hadi aga başla.
Karşımızda Mehmet Efe var. Hoş geldin aga.
Selamun aleyküm öncelikle.
Aleykümselam. O zaman başlayalım.
Tabi arkadaşlar ben V S'de kaybedebilirim. Haberiniz olsun. Çünkü ben o kadar iyi değilim yani.
Ya, dediğiniz gibi o kadar iyi oynamıyor.
Yani aslında V S Yani aslında ben fazlasıyla iyi değilim. Yani V S'lerde
Şu an Mehmet Efe'nin sesi kesildi ama çok kötü oluyor. Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırma. Şöyle tümü.
sesini aç.
Açtım.
Yayındasın değil mi?
Aynen. Benim yayın değil video.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda elim ısınmadığı için çok iyi oynayamam. Özür dilerim.
Ya nasıl ya?
Daha başlamadım aga. Daha açılmadım bile.
Aynen.
Arkadaşlar bir saniye. Şöyle. Heh.
Ya nasıl gördün?
<laughs>
Hile ya.
Yine ya.
Ya ben daha başlayamadım.
<laughs> Aga. Ben hileyim. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda.
Arkadaşlar adam hile.
Hile kesin hile.
Ananın. Ya nasıl ya?
Aga tavayı, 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 tavayı.
Oğlum ben bunun hilesini bulup sana yedirmez miyim? Daha tava vuramadım. Ananın. Ya nasıl ya?
Gelsene. Hayır.
Ya oğlum benim sıkmak için diğer taraf. Diyorum burada.
Arkadaşlar görüyorsunuz ağlatıyorum.
Oğlum. Oğlum çünkü sen alışıksın. Çünkü benim silah tuşlarımın... Aga vurma. Çünkü ben bu konu ayar yapacağım.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz işte ya.
Vurma vurma. Oğlum cidden.
Ama komora deşimanan. Neyse şöyle yapayım.
Bak yapma yapma. Yapma.
Hop. <laughs> Aga hadi. Bak videodayız biliyorsun. Tipe bak ya.
Oğlum biliyorum da şimdi ayağa çektim.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Bekletiyor.
Bir arkamda beklesene aga, bir arkama geçsene. Bir arkama geç.
Yok ya.
Aga efsane mi gerçek mi yapalım?
Tamam geç.
Tam arkamda dur. Tam arkamda.
Tamam durdum. Ya dürbün atacak.
Sabit dur.
Dürbün atacak.
Ya olmadı ya. Aga bir efsane mi gerçek mi yapacaktım? Ama olmadı. <laughs> Onu da burada. Anladın. Bu, bu sefer biz benim.
Ya yürü git. Bot ya.
Sensin bu.
Hayır ya.
Aa.
Ya sus lan bot.
Sen, aga senin ayarının aynısını yaptım. Senin ayarının. Senin ayarı, ayarının aynısını.
Benim ayarım. Benim.
Evet, senin sıkma, ses sıkma ayarının aynısını yaptım. Ses sıkma ayarını.
Sen ben, oğlum sen benim gibi oynayamazsın ki o ayarla.
Oğlum hepsini yapmadım ki, sadece gerçekten soldan sıkmasını oynadım.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte ya. Adam gibi adam oynuyor. O bot.
Aynen kanka. Dört parmakla oynuyorsun diye hava atma.
Ya oğlum. Oğlum adam sanki koşuyor arkadaşlar ya. Yani.
Dört parmak oynuyorsun diye hava atma. Oğlum bak seni ben bir böyle duvar arkasında vursam.
Pikle lan. Aga pikle.
Siklemiyorum.
Ya aga ya bak videodayız valla.
Var mı lan?
Vallahi sesini kapatırdım ha.
Bana ne? Oğlum zaten sen beni üç sıfır yeneceksin ki. yedi sıfır, on, yirmi, yetmiş sıfır hatta.
Arkadaşlar ben şunu ben şununla konuşayım. Yani kolay da.
Ya ananı.
Aga küfür yok.
Zaten her şey sana kolay ki.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte ağlıyor. Neyse. Herkese iyi günler Cerenimo.